Akkoza Stüdyosu'ndan herkese merhabalar. Tarsus Belediyesi'nin Gençlik Meclisi'ni canlı yayında verdiğimiz için haberlerimize geç başlamak zorunda kaldık. Bunun için hepinizden özür diliyoruz. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe. Günün öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Başkan Seçer, Mersin'de iklim değişikliğiyle mücadelede bir ilke daha imza attı. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Başkan Vahap Seçer öncülüğünde temel belediyecilik hizmetlerinin yanı sıra Mersin'in geleceğini korumaya amaçlayan önemli çalışmaları hayata geçirmeye devam ediyor. Başkan Seçer, Mersin Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı'nın Hazırlanması Projesi için TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ile işbirliği protokolü imzaladı. İklim değişikliği ile mücadelede önemli bir adım olan bu protokolle kente ait sera gazı emisyonunun azaltılması ve iklim değişikliğine uyum kapasitesinin arttırılmasına yönelik çalışmaların belirlenmesi hedefleniyor. Protokol imza töreninde Başkan Seçer'in yanı sıra Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Olcay Tok, Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı Doktor Bülent Halisdemir, TÜBİTAK Başkan Yardımcısı ve MAM Başkanı Profesör Doktor Ahmet Yozgatlıgil, TÜBİTAK MAM İklim Değişikliği ve Sürdürülebilirlik Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Burcu Özsoy ile ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Barış Salihoğlu yer aldı.
iki bin yirmi üç yılı Mayıs-Haziran aylarında bitirilmesi öngörülüyor. Bundan sonraki süreçte de iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı dirençli ve yaşanabilir bir kent olmak için TÜBİTAK ile birlikte işbirliğimizi arttırarak sürdüreceğiz. İlk olarak İklim Değişikliği ve Temiz Enerji Şube Müdürlüğü'nü Çevre Koruma Daire Başkanlığı bünyesinde kurduk. Faaliyet gösterdiğimiz birimlerimizin karbon ayak izini hesapladık.
Mersin Pro Beach Tur'a hazır. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Emrullah Taşkan beş, altı, yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde Mersin Kızkalesi'nde yapılacak olan Pro Beach Tour Plaj Voleybolu Türkiye Turu Mersin etabı final karşılaşmalarında on iki kadın ve on yedi erkek plaj voleybol takımı şampiyonluk için mücadele edecek dedi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak sporun her alanına çok fazla önem vermekteyiz. Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de talimatlarıyla Türkiye Voleybol Federasyonu ile ortaklaşa biz e, bir organizasyon yapıyoruz bu hafta. Pro Beach Plaj voleybolu Türkiye turu finalini yapıyoruz. beş yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihlerinde Kız Kalesi'nde gerçekleştireceğimiz bu organizasyona tüm Mersin halkını, voleybol severleri davet ediyoruz. Toplamda on yedi erkek takımı, on iki bayan takımının katılımıyla gerçekleşecek bu organizasyonda yaklaşık olarak seksen bin T L ödül vermekteyiz. Yarışmanın ödülü de var. Bütün Mersinlileri davet ediyoruz.
Tarsus Belediyesi dilencilere ve seyyar satıcılara göz açtırmıyor. Tarsus Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri kent genelinde rutin olarak yaptıkları denetimlerde seyyar satıcıları ve dilencileri müsaade etti. Zabıta ekipleri Tarsus Belediyesi yetki ve sorumluluğundaki yol, cadde, meydan ve bulvarlarda dilencilere yönelik denetimler yaptı. Vatandaşların dini ve insani duygularını istismar ederek dilencilik yapan iki kişiye beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu otuz üçüncü maddesi gereği idari yaptırım yaparak dilencilikten de elde etmiş oldukları gelirler müsaade edildi. Seyyar satıcılara yönelik çalışmalarda ise Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler daha önce de uyardıkları ve kurallara uymayan yirmi beş sokak satıcısını men etti. Ekipler seyyar satıcıların terazilerine el koyarken haklarında idari yaptırım uygulanarak işgallerine son verdirdi. İyi Park Anka Park israfı ile İyi Parti Anka Park israfı ile ilgili bir video yayımladı. Günümüz dinozorlarını meteorlarla değil sandık ile gömeceğiz yazısıyla paylaşıldı. Şimdi o videoyu izleyelim.
Dinozorlar. Mezozoik dönemde ortaya çıkan, Arkozor sürüngen grubuna ait, günümüzde yaşayan tek üyelerinin kuşlar olduğu varsayılan efsane yaratıklar. İsimleri Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen, bundan yaklaşık iki yüz kırk milyon yıl önce ortaya çıkan dinozorlar, başlarına gelecek felaketlerden o yıllarda habersizdi. Meteor düşmesi, volkanik patlamalar, küresel ısınma bizce hayır. Peki yalnızca dinozorlar mı? Kesinlikle hayır. Köpek balıkları, kediler, kablolar, tren rayları, ne olduğu anlaşılamayan bir şey. Çarpışan arabalar, robotlar, atlı karıncalar, ne işe yaradığı bilinmeyen yuvarlak birçok şey. Madame Tussauds'u kıskandıracak heykeller, teleferikler ve daha bir sürü şey. Peki onları bunu yapmaya iten sebep neydi? Luna Park sevdası mı? Dinozor sevgisi mi? Halka hizmet mi?
Bizim siyasetimiz gönül siyaseti, gönülleri kazanma siyasetidir.
SpaceX Falcon Heavy roketinin maliyeti beş yüz milyon dolarken sekiz yüz bir milyon dolar maliyetle Anka Park, çarpışan arabaların çarpışamadığı dünyanın ilk ve tek Luna Parkı.
Dünyanın en büyük ikinci fiskiyesine ev sahipliği yapıyor.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar.
Elon Musk çıkaracak imkanlara sahipken neden bunları çıkarıyoruz? Anka Parkı yapmak yerine neler yapılabilirdi? K Y K borçları silinebilirdi. Öğrenciler için yurtlar yapılabilirdi. Genç girişimcilere destek verilebilirdi. E Y T'lilerin sorunları çözülebilirdi. Çiftçilerin üretim maliyetleri düşürülebilirdi. Ya da en azından yeni bir kriz yaratmayarak futbol oynamaya devam edilebilirdi. Arkadaşlarla P U B G'ye atılabilirdi. Gündüz kuşağı programlarına çıkılabilirdi. Hunharca stalk yapılabilirdi. Dostlarla hasbihal edilebilir. Evde oturulabilirdi. Hiç değilse biraz düşünülebilirdi.
Ama geri al. Geri al.
Dinozorlar. Bundan milyonlarca yıl, <clears throat> pardon, milyarlarca dolar önce yeniden ortaya çıktılar. Her ne kadar güçlü görünmeye çalışsalar da, çevrelerine hükmettiklerini ve devirlerinin bitmeyeceğini düşünseler de, günümüz dinozorları meteorla değil, sandıkla gidecekler. Anka Park, Türkiye'de şimdiye kadar yapılmış israfın ve yolsuzluğun hepimizin gördüğü hali. Ama hiç merak etmeyin. Türkiye'nin kaynaklarının yalnızca Türk milleti için kullanılacağı günlere çok az kaldı.
Niye böyle bir dinozor merakı vardır onu anlayamadım. Dinozor takıntısı.
Geçmişine gitmek lazım efendim.
Gel en başa dönelim.
Tarsus Şelale Otel'in yıkımına başlandı. Tarsus'ta bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin on beş yılına kadar hizmet veren ve daha sonra faaliyetlerine son verilen Şelale Otel'in yıkım çalışmalarına başlandı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi iki yılı Şubat ayı ikinci birleşim toplantısında otelle ilgili şu açıklamalarda bulunmuştu. Tahmini olarak Ağustos'un ikinci yarısında yıkım işinin biteceğini öngörüyoruz. Halkın kullanımına açılacak ve içerisinde geniş peyzaj alanlarının bulunduğu restoran, hediyelik eşya, yüzme havuzu, halkın kullanacağı sergi salonları ve çok amaçlı salon bulunan simgesel özellikli bir yapı oluşturulmasını hedefliyoruz. iki bin yirmi üç sonuna kadar halka açık ve çok fonksiyonlu kompleksi Tarsus ve Mersin halkının kullanımına açmak istiyoruz dedi. Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Haber niteliği taşıyan görüntülerinizi WhatsApp ihbar hattımıza iletebilirsiniz. WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen beş doksan üç doksan üç, sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen beş doksan üç doksan üç. Tarsus'ta bugün hava güneşli ve çok sıcak. En yüksek otuz altı, en düşük yirmi beş derece. Kendinize iyi bakın, esen kalın.